Hayat Psikolojiden herkese merhaba. Podcast kanalımızda farklı konuları psikologlar ve sosyal bilimciler ile yeniden yorumluyoruz. Dikkat! Film ve dizi analizleri bölümlerimiz yoğun şekilde spoiler içermektedir.
Hayat Psikolojiden merhabalar, ben Baran. Bugün yine çok değerli uzman klinik psikologumuz Dilan Durmaz'la beraberiz. Dilan Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Merhabalar herkese.
Bu hafta yine güzel bir kitabı ve güzel bir yazarı, sevdiğimiz bir yazarı konuşacağız. Nihan Kaya, İyi Aile Yoktur kitabı. Ama öncesinde birkaç hatırlatma yapayım. Normalde bu hatırlatmayı hiç yapmıyorduk. Niye yapmıyormuşuz? Yapalım bundan sonra. YouTube kanalımız var bizim. Bu yayınlar YouTube'da da yayınlanıyor.
Hı.
Oradan yorum yapabilirsiniz. YouTube kanalımız Hayat Psikoloji.
Hı.
Instagram'ımız da Hayat Psikoloji. Çok düz, sade ve bulunabilir bir isim.
Hı hı.
Logomuz da böyle beyaz üstüne mor bir şekilde üç kollu şamdan, yani psikolojinin logosu. Dilan hocamızın Instagram'ı neydi? Psikolog.
Uzman PSK Dilan Durmaz.
Evet, uzman PSK.
Hayat Psikolojide bulabilirler.
Evet, zaten oradan da takip edip bulabilirler.
Evet.
Benim Instagram hesabım da Baran Mermer. Dümdüz olduğu gibi.
Net, açık, anlaşılır.
Evet, oradan da bulabilirler. Öncelikle yine Nihan Kaya'nın kim olduğundan başlayalım. Biyografi, kısa bir biyografi. Sonra kitaba geçebiliriz.
Tabii ki. Nihan Hanım, Nihan Hocam diyeyim daha doğrusu. Boğaziçi'nden İngiliz Dili Edebiyatı bölümünden mezun olmuş. Ancak daha sonra İngiltere'de psikanalitik çalışmalar üzerine yüksek lisansını yapmış. Winnicott psikolojisini çalışmış. Yine yurt dışında doktora çalışmasını yapmış. Şu anda da hali hazırda bazı üniversitelerde psikanalizle ilgili dersler, seminerler, çalışmalar yapan birisi kendisi.
Ne güzel. Üniversite deyince benim aklıma hep Boğaziçi geliyor. Niyeyse sanki sadece Boğaziçi Üniversiteymiş gibi.
Bizim için büyüleyici, belki hani o Boğaziçi'nin havası, kültürü.
Değil mi? Ben üniversite sınavında yazmıştım biliyor musun Boğaziçi'ni?
Neden olmasın?
<laughs> Değil mi? Hani belki yanlış bir şey olur, karışır sistem falan. Ama Erciyes Üniversitesi'ni kazanabildim. Yani düşün aradaki <laughs> farkı. Ama denedik şansımızı. İkincisi de psikanalitik dedin değil mi?
Evet.
Onu deyince de aklıma kim geliyor biliyor musun? İki isim geliyor.
Hı.
Birisi Engin Geçtan. Bugün stajyer arkadaşımız hatta kitabından herhalde İnsan Olmak kitabından bir parça okuduk.
Hı hı.
Zaten harika bir insan Engin Geçtan. Ben daha önce söylemiştim yani kitap okurken beni en çok rahatsız eden şey o insanların çok biliyor olduğunu görmek.
Hı.
Yani şu anlamda yani ne kadar geri kalmışız. Yani okunacak o kadar çok şey var ki, değil mi? Üzerinde çalışılacak falan. Okunsun mutlaka. Çok güzel bir kitap.
Hı hı.
Tam böyle bir psikanalitik bir kitap. İkincisi de çok sevgili hocam Yeliz Genç Börekçi. <laughs> Bu ikisi aklıma çok geliyor.
<chuckles>
Yeliz hocam harika bir insandır. Çok severim kendisini.
Hı hı.
Kendisi hem bir yani dinamikçi diyebilirim.
Hı hı.
Hem de Trakyalı.
Aa, aa.
Vallahi ikisi bir araya gelince çok acayip oluyor.
<chuckles> Evet.
Trakyalıların çünkü böyle çok ilginç lafları, sözleri var. Böyle atasözleri, hafif böyle küfüre kaçan tatlı tatlı böyle şeyleri.
Hı hı.
Yeliz Hoca ikisini çok güzel cem ediyor. Harika bir şey çıkıyor ortaya. Yeliz Hocama da buradan selamlar, sevgiler bu arada.
Evet. Engin hocama da, Yeliz hocama da buradan.
Evet, Engin Hocamızı tabii yakın zamanda kaybettik. Nurlar içinde yatsın. Çok değerli bir hoca. Ki bence Türkiye'de tanınması gerekip de tanınmayan insanlardan. Yani bu şeyde, yani psikoloji camiasında biliniyor ama bence herkesin tanıması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Çok güzel bir hayat hikayesi var. Çok uğraşmış, çok çalışmış.
Hı hı.
Kitapları da inanılmaz yani sade ve çok ciddi derin bilgiler içeriyor.
Hı hı.
Mutlaka okunsun diyoruz Engin Gençtan'ın kitapları.
Hı hı.
Şimdi kendi kitabımıza dönüyoruz.
Evet.
Nihan Kaya'nın İyi Aile Yoktur kitabı. Hocam genel olarak bu kitap ne anlatıyor?
Şöyle söyleyebilirim, kitabın içi yine bölümlerden oluşan bir kitap.
Hı
Nihan Hocam kitabı bölümlere ayırmış. 4 tane ayrı bölüm var. Farklı farklı da başlıklar var. Ama genel olarak çocukluk dönemi, bir çocuğun psikolojisini, duygularını nasıl daha iyi anlayabiliriz, aile olmak, anne baba olmak, ebeveyn olmak üzerine yazılmış bir kitap.
hı. Evet, şimdi ben Nihan Kaya'yı <coughs> pardon, kitaplarından değil de daha çok Instagram'dan takip ediyorum. Bu da bir hastalık oldu.
Hı hı.
Instagram'da özet geçiyoruz. Nihan Kaya'nın dili çok ağır. Belki birazdan bahsedeceksin.
Evet. Hı hı.
Ama böyle başlıkları ve içerikleri okuyunca bana nasıl geldi biliyor musun? Hani böyle paslı bir demirin üstünden pası sökmek için demir spatula kullanılır ya.
Hı hı.
Nihan Kaya da öyle. Bana tepkisi biraz şey gibi geldi. Yani çok gelenekselleşmiş adet, gelenek, görenek, folklor dediğimiz birçok şeyin aslında hayatımıza zindana çeviren şeyler olduğundan bahsediyor.
Hı hı.
Buna hatta biraz daha ileri gidip aile kutsallığını, anne baba kutsallığını da katıyor. Yani diyor ki o kadar da kutsal olmayabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Sanki şöyle yapmış gibi bunu sıradan bir şekilde söylersem, yani ya aslında çocuklarınıza böyle böyle de yapmayın dersem artık insanlar dinlemiyor. Direkt acı bir şekilde söylüyor. Yani diyor ki, yani şimdi kötü örnekler <laughs> vermek istemiyorum ama hakaret de demeyeceğim ama çok ağır cümlelerle, birazdan zaten örneklerini göreceğiz.
Hı hı. <chuckles>
O demirin üzerinden pası spatulayla sökmeye çalışıyor.
Hı hı.
Bu yüzden herhalde bu camiada en çok linçlenen, en çok kavga edilen isimlerden biri Nihan Kaya.
Hı hı.
Instagram'dan takip edenler ne demek istediğimi zaten anlayacaktır.
Instagram'dan ve Twitter'ını da çok aktif kullanıyor. Yani Instagram paylaşımlarında da hatta tweetlerini alıp paylaştığını da çok sık görüyoruz.
Hı hı.
Evet, dili biraz ağır, sivri belki bulunabilir kimseler tarafından.
Hı hı.
Biraz belki o bir psikanalitik çalışmanın vermiş olduğu şeyle de yıllardır o bilinmeyeni insanlara farklı bir dille söylemenin çabasından sonra da böyle bir dil benimsemiş olabilir.
Hı hı. Evet, olabilir.
Belki dediğiniz gibi dikkat çekmeye çalışıyor aslında. Kendi sesini duyurmak için bir yöntem de olabilir tabii ki.
Evet, şimdi mesela ilk bölümünden başlayalım.
Hı hı.
Çocukluk cehennemdir diye bir bölüm var.
Evet.
Ne kadar ağır bir şey. Halbuki biz çocukluğu çok tatlı, mini mini böyle bakkala gidip lollipop aldığımız bir zaman gibi hatırlıyoruz.
Evet. Hı hı.
Ama öyle demiyor. Çocukluk cehennemdir diyor. Ne diyor?
Ben şöyle kendimle ilgili bir şeyden bahsetmek istiyorum. Psikoloji bölümünü okurken aslında lisans eğitimim sırasında bu çocukluk dönemi gelişim psikolojisiyle ilgili konuşurken artık bir şeyleri öğrendikten sonra şu korku oluştuğunu çok net hatırlıyorum kendimde. Eyvah ya, anne baba olmak o kadar da kolay bir şey değilmiş. Ya onu da yanlış yaparsam, ya bunu da yanlış yaparsam ve çocuğu şöyle etkilersem diye korkularımla yüzleştiğimi, sorguladığımı, kaygılandığımı hatırlıyorum.
Hı hı.
Aslında biraz ondan bahsediyor. Evet, çocukluk çok güzel bir dönem, neşeli, eğlenceli, evet ama bir de bunun o şeyin diğer tarafı var maalesef ki. O da şu, çocuklukta maalesef ki çocuk ona verilen her şeyi almaya çok açık, çok hazır.
Evet.
Dolayısıyla siz belki aslında o an başka bir şeye kızdınız, başka bir şeye sinirlendiniz. Anne baba olarak bir sürü şeyle yüzleşiyorsunuz ama o anda kontrol edemediğiniz bir öfke çocuğa direkt olarak yansıyor ve çocuk her şeyi içine çekiyor, absorbe ediyor.
Evet.
Dolayısıyla o kadar savunmasız ki dış dünyadaki öğretmenine karşı, ailesinin yaptıklarına karşı, akrabalarının dediklerine ve etrafında olan her şeye karşı çok savunmasız, çok kırılgan, çok açık.
Evet.
Dolayısıyla bu da onun için sürekli savaşması gereken bir dünya haline geliyor. Evet, bir yanıyla cehennem gibi.
Ve belki bazen savaştığında belki farkına varmıyor. Zaten o bölümün giriş cümlesi şu. Bunun en önemli nedeni çocukken bize yapılan yanlışların yanlış olduğunu bilmememiz diye de eklemiş.
Evet. Evet.
Bu bölümden senin eklemek istediğin başka bir yer var mıydı?
Yok, yani dediğim gibi şunu söylemek istiyorum sadece. Çocuklar çok savunmasız ve kırılgan oldukları için de bu dönemde ona yapılanların farkına çok varmıyorlar.
Hı hı.
Ama bizim için bir anne babaya ne söyleyebiliriz burada?
Hı hı.
Çocukların duygularını tanımak için, duygularını anlamlandırmak için çaba harcandığında aslında çocuk için yapılabilecek en güzel şey ortaya çıkmış oluyor.
Evet. Aynı bölümden şöyle güzel bir cümle var. Diyor ki bir anne babanın en büyük suçu çocuğunu tanımamak, anlamamaktır.
Evet, yani aslında çok güzel ve çok özetleyici bir cümle bence de. Orada günlük hayatın karmaşası içinde dediğim gibi çok fazla şeye takılınca gerçekten çocuğa bakmayı unutuyoruz.
Hı hı.
Çocuk ne diyor, ne istiyor, o nasıl bir kişiliğe sahip, onun hayalleri, idealleri ve hedeflerine bunu görmezden geliyoruz ve kendi ideallerimize göre bir çocuk olsun istiyoruz. Dolayısıyla en büyük suçu orada işliyoruz.
Evet.
Çocuğumuzu tanımaktan geri duruyoruz.
Koşulsuz seven ve affeden anne baba değil çocuktur. Ben tam tersini biliyordum. Yani anne baba olarak biz ya ne kadar da koşulsuz seviyoruz falan diyorduk.
Hı hı.
Öyle değil miymişiz?
Şöyle, şimdi burada ben kendi fikrimi söylemek isterim. Normalde biz şunu sıklıkla söyleriz ilişki çalışırken de. Koşulsuz sevgi var mıdır? Bunu sorgulatırız danışana da. Koşulsuz sevgi, niye karşınızdaki kişi sizi koşulsuz sevsin? İki yetişkinden bahsediyorum tabii ki bu noktada. Yalnız burada Nihan Hoca başka bir şeye değinmiş. Biz ilişkilerdeyken hep şunu söyleriz. Partneriniz sizi koşulsuz sevmek zorunda değil.
Ancak sizi iki yerde koşulsuz kabul eder insanlar. Bunlardan birisi anne babamızdır, birisi de terapistinizdir deriz. Ancak Nihan Hocam burada farklı bir şey söylüyor. Yani tam tersi, koşulsuz seven kişi çocuktur diyor. Bu yanıyla ben de hiç bakmamıştım. Benim için de aydınlatıcı oldu.
Evet.
Ben şöyle düşünmek istiyorum. Evet, koşullu seven anne babalar da vardır ama anne babanın koşulsuz sevmesi gerekir çocuğunu.
Evet. Aslında daha derinlerde felsefi yaklaşımlarda her şeyin bir koşulu olduğuna da değinilir.
Hı hı.
Yani iyilik yapmak da sonuçta hayatta kalmanın, hayat süreni uzatmanın bir yolu.
Hı.
Anne baba olarak da şu da bir koşul olabilir. İşte çocuğunuz büyüyecek, edecek, çok başarılı olacak, üniversiteye gidecek. Biz de eltimize, görümcemize, kayınbiraderimize artistlik yapacağız. Ben istiyorum İpek büyüsün, ben de artistlik yapayım.
Evet, yani bundan bahsediyor ama ben şuna inanıyorum. Yani o da Nihan Hocam da belki bunu demeye çalıştı ya da ben kendi yorumumla şöyle söylüyorum. Anne baba çocuğunu koşullu sevmemeli. Ne yaparsa yapsın, ne olursa olsun, bir hırsız da olsa, çok kötü işler de işlese, yani en kötü şeylerle yüzleşse dahi anne baba çocuğunu sevmeli.
Evet.
Tıpkı çocuğun da anne babayı koşulsuz sevdiği gibi. Ama bir noktadan sonra yetişkinliğe adım attığımızda o koşullar, şartlar değişiyor. Nereye kadar kişi kişiyi koşulsuz sevebilir?
Evet. Ya ben şeyi izlerken bu duyguya çok kapıldım. I Am a Killer diye Netflix'te bir belgesel dizisi var. İdam mahkumlarıyla röportaj yapıyor. Oğlum ne kadar zor bir şey.
Hı hı.
İdam mahkumuyla röportaj yapılıyor. Adam da çıkıyor konuşuyor. Tabii çoğu şey olmuş orada, papaza dönüşmüş.
Hı hı.
Zaten idam mahkumu ya, hani bir şekilde Tanrı'ya sığınıyorlar. Onların aileleriyle yapılan röportajlara bakıyorum. Yani adam mesela 3-4 kişiyi öldürmüş.
Hı hı.
Ailesine sürekli bir şekilde problem çıkarmış çocuk. Ama gene de annesi babası diyor ki yani çocuğumuzu seviyoruz. Çok enteresan. Neyse, tavsiye ediyorum bu arada, o belgesel izlenebilir.
Evet.
I Am a Killer.
Hı hı.
Burada yine bu konuyla alakalı çok güzel bir cümle var. Diyor ki çok ağır suistimale uğramış ve devlet tarafından el konulmuş çocuklar bile öfke, kırgınlık gibi hislerinin yanında anne babalarını yine de sevmekten kendilerini alamazlar. Değil mi? Orada bazen mesela ayrılma sahneleri oluyor, kötü aile olarak adlandırılan.
Hı hı. Hı hı.
Orada bile çocuk bağıra çağıra ailesinin yanında kalmak istiyor.
Hı hı. Evet, ya her zaman şu söylenir, dinamik yaklaşımda da, psikodinamik yaklaşımda da hiç olmamasındansa kötü bir anne veya kötü bir babanın varlığı dahi önemlidir.
Evet.
Hiç yok demek çünkü çocuğun dünyasında o imgeyi tamamen yok etmek anlamına geliyor. Bu sefer çocuk onu neyle dolduracağını hiçbir şekilde bilemiyor. Dolayısıyla hiç olmamasındansa kötü bir anne veya kötü bir baba olması daha iyi.
Kötü bile olsa daha iyi. Yine aynı bölümün devamında istenen bir bebek miydiniz? Psikoterapide artık sık sorulan sorulardandır diyor.
Hı hı.
Ya o bebeklik döneminde bile isteniyor olmak önemli mi?
Hı hı. Çok çok önemli.
Bebek bilmiyor.
Çok önemli.
Yoksa biliyor mu?
Maalesef ki evet, her şeyi biliyor.
Her şeyi biliyor.
Yani o doğum öncesi dönemden itibaren o başlıyor.
Ya da algılıyor, hissediyor.
Hatta yapılan çalışmalara göre de şunu sıklıkla görüyoruz. Bebeklerin artık bilimsel olarak da anne karnında her şeyi hissettiğini gösteren çalışmalar var.
Annenin kaygısı, annenin hisleri, annenin stresinden ziyade artık her şeyi istenen bir bebek miydi, nasıl anlamlar yüklendi, bunlar çocuğun ruhsal dünyasında şekillendiriyor.
Evet. Yine 63. sayfada bir bölüm var. Diyor ki anne babalar yeterince sever ama gereğince değil. Ne demek istiyor?
Şöyle, şimdi biri çocuğu çok sevdiğini söyler anne baba sıklıkla. Çok seviyorum ama şöyle, çok seviyorum ama böyle. Veya sevgisini farkında olmadan koşullu bir hale getirebilir. Günlük hayatta çok sık kullandığı cümleler olabilir. Şunu yaparsan seni çok seveceğim.
Hı hı.
Aa, ben onu çok seviyorum, çok akıllı bir çocuk. Dolayısıyla siz ne yapıyorsunuz? Çocuğun sevilme ihtiyacını bir şarta bağlıyorsunuz. Bu işte Nihan Hocam'ın da bahsettiği gereğince sevginin dışına çıkıyor. Bir çocuğu, evet, bir koşul oluşuyor.
Yine koşul oluşuyor.
Burada aslında Nihan Hocam'dan, Winnicott'tan bahsetmişken ben de bir şey eklemek istiyorum. Winnicott da şunu söylüyor. Ne mükemmel anne, mükemmel baba diye bir şey yoktur. Yeterince iyi annelik diye bir kavram vardır. Yani her şeyi çok mükemmel yapmanıza gerek yok. Çocuğu mükemmel sevmenize gerek yok. Mükemmel bir hayat sunmanıza gerek yok. Ama yeterince iyi yapmak, o dengede olmak hali. Bu da nedir? Çocuğunuzun ihtiyacını önemsemek, neye ihtiyacı var? Bunu ona sormak, sormuyorsa anlamak için bir çaba harcamak ve onu gidermeye yönelik tepkilerde bulunmak.
Tabii burada detaylar var elbette. Sınır konusu da önemli. Yani çocuk da bazen sınırsız bir ihtiyaç kümesi haline gelebiliyor.
Hı hı.
Her şeyi de her zaman sanırım yapamıyoruz. Orada da bir dengeyi korumak zorundayız herhalde.
Tabii ki, evet. Yani her zaman bir denge, yani çok verilmesi de bir travmatik etki yaratabilir, hiç verilmemesi de travmatik etki yaratabilir.
Hı.
Tam olarak Winnicott'ın dediği şey, yeterince olacak her şey.
Evet. Ama sevginin bir koşulu yok.
Gerektiği kadar. Tabii ki.
Sadece eylemler ve davranışlar üzerinden bir takım sınırlamalar koyabiliyoruz.
Hı hı.
Çünkü bu kitap yanlış anlaşıldığında sanki ben bir önceki podcast'te şey demiştim. Hani hep mi anne baba suçlu gibi, hani hatırlarsan burada da şey gibi oluyor.
Hı hı.
Yani anne babaya sanki daha daha yanlış anlaşılıp yükleniyormuş gibi oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir yerde de sınır olması lazım tabii ki.
Hı hı. Tabii ki ya. Aslında şunu söylüyor kitapta da. Anne babalara yazılmış bir kitap gibi, birazcık daha ebeveynlik üzerine yazılmış bir kitap gibi olduğu için çocuğunuz kendisi dünyaya gelmeyi seçmedi.
Hı hı.
Onu dünyaya getirmeyi seçen sizsiniz.
Evet.
Dolayısıyla çocuğunuzla olan iletişiminizde de buna dikkat edip özen göstermeniz lazım. Anne baba olmayı seçtiniz. Şimdi nasıl davranacaksınız? Bunun sorumluluğunu alın gibi.
Burada bir not daha almışız 106. sayfadan. Çocuğunuza kendi tercihlerinizden ayrı bir birey olarak bakabilirseniz onu sadece kendi dünyası içinde değerlendirebileceğinizi de göreceksiniz diyor.
Hı
Bugün çok ilginç denk geldi. Engin Geçtan'ın Narsizmle ilgili İnsan Olmak kitabında şöyle bir yer vardı. Diyor ki narsistler genellikle aileleri de narsist olan insanlardır.
Aile çocuğu kendi dışında bir birey olarak hiçbir zaman kabul etmediği için çocuk da başkalarını kendi dışında bir birey olarak kabul etmez. Yani nesneleştirir, değersizleştirir diyordu. Burada da çocuğunuza kendi tercihlerinizden ayrı bir birey olarak bakabilmelisiniz mesajını veriyor.
Evet. İnsanın çocuğuyla ve genel olarak çocuklarla ilişkisiyle yüzleşmesi, kendi çocukluğuyla yüzleşmesi demektir, demiş Nihan Hoca da.
Hı hı.
Dolayısıyla burada da bunun farklı bir versiyonunu görüyoruz. Biz anne baba olduğumuzda kendi geçmişimizde yapamadıklarımızı çocuğumuz üzerinden telafi etme çabasına girebiliyoruz.
Evet.
Oysa önce şunu fark etmemiz lazım. O çocuk bizim çocukluğumuz değil.
O başka biri.
O bambaşka biri, kendi varlığını ortaya koymaya çalışan bambaşka bir birey.
Evet.
Dolayısıyla onun da sizin bir narsisistik uzantınız olmadığını kabul edip, kesinlikle bambaşka bir birey olduğunu kabul edip onun isteklerine göre.
Ya da travmalarınızın uzantısını olmadığını. Yani intikamınızı gidin başkasından alın diyor. Çocuktan almayın intikamınızı. Sonra da Fransız yazar Léon Bloy'den bir cümle paylaşmış. Acı geçer ama acı çekmiş olduğumuz gerçeği hep bizimle kalır.
Öldürmeyen acı güçlendirir de çok eleştirirler, ona benziyor.
Ya da kurt kışı geçirir ama yediği ayazı unutmaz gibi.
Kesinlikle öyle. Yani psikodinamikte, psikanalitikte bu sıklıkla söylenir. Öldürmeyen acı güçlendirir, güçlendirsin ama benden neleri götürdü? Her zaman acı çekmek o kadar faydalı mı acaba?
Evet. Yani acıyı da bu kadar şey yapmayalım değil mi?
Niye buna maruz kalıyoruz? Bu kadar, evet, yani aynen az önce dediğiniz gibi yüceltmemize gerek var mı?
Övmeyelim. Evet. Yüceltmeyelim. Ben var ya bu kebapçıların yemek tanıtımlarındaki surat hallerine çok şaşırıyorum biliyor musun? Nereden geldi aklıma bilmiyorum da. Instagram'dan yemek tanıtırlar ya.
Evet.
Tatlıcılar falan böyle gülerek tanıtır ama kebapçılar bile hep suratlarında bir acı ifade işte etimiz bilmem ne. Hep üzgünler. O acının şeyi herhalde. Adana acısının. Neyse konuyla ilgisizdi bu. Terapi çoğu kez kendimiz hakkındaki olumsuz his ve düşüncelerin aslında anne babamızın bizim hakkındaki olumsuz his ve düşünceler olduğunu keşfetmektir. Ya mesela bu çok ağır.
Hı hı.
Ya böyle de olmayabilir değil mi? Yani illa o mu olması lazım?
Hı hı.
Devamında da bu keşif görünmez prangalarımızı çıkarmamıza yardımcı olur diyor.
Hı hı. Biz tabii ki kesin yargılardan kaçınırız. Kesin net yargılar söylemek istemeyiz. Dolayısıyla evet böyle olmayabilir ama sıklıkla, çoğunlukla bu oluyor. Terapi odası gerçek hayatın bir kesintisi olduğu için sıklıkla orada da anne babamıza olan ilişkilerimizin yansımasını görüyoruz.
Hı hı. Mesela ilginç başlıklardan bir tanesi doğumhaneler anne ve bebeğin değil doktorların iyiliği içindir diyor. Yani çok farklı bir bakış açısı.
Hı hı.
Dünya vasat insanlar için düzenlenmiş, vasatın yukarısındaki kimseleri de kendi ortalama çizgisine çekmeye zorlayan biçimleri yerleşik hale getirmiş bir yer. Çocuğu dünyaya uyumlu hale getirmeye çalışırken farkında olmadan vasatlaştırdığımızdan en değerli özelliklerinden iyi bir şey yapar gibi yani arındırdığımızdan bahsetmiştim diyor bu bölümde genellikle onunla ilgili. Bu şeyde TEDx'te en çok dinlenen bir şey var, eğitimci.
Hı hı.
İsmini unuttum da zaten TEDx Topon diye yazarsanız çıkar. Onun çok güzel bir lafı var. Okullar diyor yetenekleri öldürmek için vardır diyor. <laughs> Aslında çok yetenekli, hayalperest, yaratıcı bir çocuk diyor. Okula girer ve burada Nihan Kaya'nın bahsettiği o ortalama düzeyine oturur.
Bunu da tabii Nihan Kaya bu bölümde genel olarak şeyden bahsetmiş. İlk adımı anne babayla atırır.
Hı hı.
Yani çok dik başlı olma, abidik gubidik şeylerle uğraşma diye diye o ortalamaya çekmeye çalışır. Yani hedef ne? SGK. Size SGK'lı bir iş bul ve yaşantına devam et.
<chuckles> Tek tip bir şey haline getirme, ortalama bir insan, tek tip bir insan haline getirme aslında.
Kitabın en dikkat çekici bölümlerinden biri 3. bölüm. Biraz önce okuduğum o doktor kısmı, yani doğumhanelerin doktorlar için yapılmış olması. Bir fedakar anne bölümü var.
Hı hı.
Çocuk kurban etme, Kurban Bayramı'nda çocuğu kurban etme vesaire gibi böyle ilginç bölümleri var. Mesela iyi evlat yoktur ama iyi aile vardır, öyle mi diye bir soru sormuş falan gibi güzel bir bölüm.
Hı hı.
İşte evlatların anne babaya öfkesi aslında iyileşme sancısıdır demiş.
Evet, burada şundan bahsetmek istiyorum. Şimdi şema terapide belli başlı uyum bozucu şemalar vardır. Bunlardan birisi de kendini feda şemasıdır. Bu 3. bölümde de sıklıkla bu bizim toplumumuzda da çok gördüğümüz annenin, babanın kendini çocukları için feda etme hali. Saçlarımı süpürge ettim, kendi gençliğimden verdim, senin için her şeyi yaptım şeklinde bir yoğun fedakarlık duygularıyla ama bunun çocuğa yüklendiği bir ortam.
Hı hı. Ve onu suçlu hissettirerek, özür dilerim, borçlu da hissettirerek aynı zamanda.
Aynen öyle ya. O kadar sık bir çocuğa. Tabii ki yani çocuğa sürekli olarak ben senin yüzünden şunu yaptım, senin yüzünden bunu yaptım dediğinizde sürekli olarak bir telafi etme çabasına giriyor çocuk. Ancak biz kendini feda şemasını anlatırken de şunu sıklıkla söyleriz. Karşımızdaki kişi bizden bir şey talep etmediği halde sürekli olarak kendi istek ve beklentilerimizi ona iyi gelme arzusuyla yok saydığımızda eğiliyoruz, eğiliyoruz, eğiliyoruz ve bir noktada başımız yere çarpıyor. İşte o noktada karşımızdaki kişiye sinirleniyoruz.
Evet.
Ben senin için eğiliyorum, eğiliyorum, eğiliyorum. Kafam yere çarptığında canım acıyor ve beni sen üzdün diye bir öfke çıkıyor. Bu sefer karşımızdan şu tepkiyi alabiliyoruz. Yapmasaydın, yapmasaydın, eğilme.
Eğilme.
Ama işte maalesef o fedakarlığın gerçekçi olmayan, gerçek fedakarlıktan çıkan boyutu. Kitapta yine şundan bahsediyordu. Gerçek bir fedakarlık olsaydı nankör evlat diye bir kavram olmazdı. Çünkü çocukları fedakarlıklarda bulunduktan sonra nankör olmakla suçluyoruz. Çünkü karşılık bekliyoruz.
Evet. Gene o borçlandırma mekanizması çalışıyor. Yine ağır sözlerden bir tanesi kitap içerisinde aynı bölümden diyor ki anne babalar yapabileceklerinin en iyisini yaptılar. Kötü şeylere neden olsalar da niyetleri iyiydi söylemi fayda, iyilik ve bağışlama taşıyor olsaydı diyor, o kötülüğü tekrarlayan bir mekanizma olarak işlemeye devam etmezdi diyor.
Hı hı.
Yani bunu sürekli hani anne babayı aklamak için söylemenin bir faydası yok diyor.
Hı hı.
Niyetleri iyiydi, kötü şeyler yapmış olabilirler. Yani diyor ki yapmasınlar. Niyetlerinin iyi olması bu kötü şeyi yapmış olmalarının verdiği kötü izleri ortadan kaldırmıyor diyor.
Hı hı.
Evet, birazcık daha şunu söyleyeyim. Yani belki bilmiyorum tabii, bu benim kendi yorumum ama anne baba olmakla yaptığımız her hareketi aklamıyoruz. Birazcık anne babalar da kendi eylemlerine baksınlar demek istiyor. Evet, çocuğun eylemlerini sürekli eleştiriyoruz. Daha iyi olması, daha iyi vatandaş olsun, daha iyi öğrenci olsun, daha akıllı, uslu bir çocuk olsun diye sürekli dile getiriyoruz ama anne baba olarak bize düşen payı yerine getiriyor muyuz? Bunu da sorgulayalım.
Ona da bakalım. Yine başka bir bölümde, yani aynı bölümde şunu diyor. Biz onlar için her şeyi yaptık. Yani biraz önce sizin söylediğiniz. Bizim çocukken yoksulluğunu çektiğimiz şeyleri onlara fazla fazla verdik. Hiç sahip olmadığımız olanaklara sahip olarak büyüdüler. Ya bir noktada da anne baba olarak gerçekten bir yorulduğun zaman da bunları söylüyorsun.
Hı hı.
Yani hani yemedik yedirdik, biraz önce saçını süpürge ettim falan filan.
<chuckles>
Bu sefer de anne babaya çok yükleniyoruz. Onu demiştim biraz önce. O da oluyor ya. Sinirlenince çıkıyor ama çıkmaması lazım.
Hı hı. Çıkmaması lazım değil. Hiçbir şeyin bastırılmaması lazım. Çıkacak. Öfke de çıkacak. Kendimizi suçlu hissedeceğiz.
Çocuğun ya yüzüne de vuracağız yaptığımız iyilikleri.
Sinirleneceğiz. <chuckles> Yani ara ara insan olduğumuz için mükemmel olmayacak. Bazen bu duygu çıkışlarını yaşayacağız ama daha sonra bunun nedeninin çocukla alakalı olmadığını, kendi hayatımızdaki yoğunluk, kendi hayatımızdaki stres faktörleriyle ilişkili olduğunu bilmek önemli. Çocuğa gidip bunu söylemek önemli. Telafi etme çabası aslında. Evet, çok öfkelendim ve çok bağırdım ama çok yoğun ve zorlu günler geçiriyorum. Özür dilerim, aslında seninle bir ilgisi yoktu diyebilme cesareti belki de.
Şöyle bir başlık var. Bu da çok dikkatimi çekti. Diyor ki anne baba çocuğunu kıskanmaz. Sonra da parantez içinde mı demiş.
Hı hı.
Kıskanır mı diye sormuş.
Evet, kitapta benim de dikkatimi çeken bölümlerden biri, yine radikal bir başlık bana göre de. Aslında şunu söylüyor, sürekli dile getirdiğimiz benim zamanımda şu yoktu derken bir kıskançlıktan mı bahsediyoruz?
He, alt metin o.
Alt metninde bunu mu sorguluyoruz?
Bende yoktu, sende var. Çakal der gibi.
Bana bu verilmedi, ben bunları başardım ama sana bunları veriyorum, sen bunları başarabilir misin? Yani aslında orada anne baba çocuğa da bir meydan okuyor gibi.
Hı hı.
Benim elimde bunlar varken ben bu kadarını yaptım, sen ne yapacaksın? Hadi göster kendini.
Evet.
Ama yine kendimizle çocuğumuzu bir kıyasa sokamayız. Evet, sizin zamanınızda onlar vardı ama şu an bir çocuk dünyaya getiriyoruz ve onun için en olumlu, en sağlıklı ortamı yaratmak bizim sorumluluğumuzda.
Evet.
Dolayısıyla o bu şartlar altında ne kadar kendini gerçekleştirebilir ve biz ona nasıl yardımcı olabiliriz?
Ki dünyada sürekli değişiyor, gelişiyor bir şekilde. Yine marjinal bir başlık. Çocuğa size lütfen ve teşekkür ederim demesini öğretmek neden istismardır diyor. Yani istismar olduğunu kabul etmiş.
Hı hı.
Bir de neden istismardır diyor. Bak bunu mesela hiç düşünmedim. Yani neden çocuğa lütfen ve teşekkür ederim dedirtmek istismar olsun. Burada Alice Miller'dan Yasak Bilgi kitabından notlar alarak vermiş. Bu kitabın en sevdiğim yanlarından biri bu şey, kaynakçaları, dipnotları ve atıfları çok çok fazla.
Hı hı. Çok fazla.
Genelde de yine dinamik herhalde bu Alice Miller, Yetenekli Çocuğun Dramı mıydı?
Hı hı.
Onun da yazarı.
Evet.
Birçok atıf var Alice Miller'a. Hatta girişinde mi yazıyordu? Bir saniye, ben niye bakmadım bunun girişine?
En arkada kitap önerileri kısmında da Alice Miller'a ayrıca bir bölüm ayırmış kendisi.
Oo. Bak yazmış, demiş ki Alice Miller'a çok derin bir saygı ve minnette.
Evet, orada da.
Bu arada biz en başı okumadık. En başında kitap şöyle başlıyor.
Evet.
Yeryüzünde kırgın bir çocuk kalmayana dek yazacağım.
Evet.
Ve herkesle kavga edeceğim. O yazmıyor da genelde öyle yapıyor.
<laughs>
Evet, çocuğa lütfen ve teşekkür ederim dedirtmek suistimal midir, istismar mıdır efendim?
Şöyle, bunu neden yapıyor çocuk? Neden bunu demesini istiyoruz? Biz hep dediğim gibi tek radikal bir cümleye evet böyledir ya da evet hayırdır demek yerine bunun altında ne yatıyor bunlara bakalım.
Hı hı.
Olabilir mi, olamaz mı noktasında durmalıyız. Dolayısıyla burada bahsettiği şey şu. Çocuğun sırf çocuk olduğu için diğerlerinden geride durması gerektiğini öğretiyoruz. Sırf çocuk olduğu için masaya en son oturması gibi.
Hı.
Sırf çocuk olduğu için biri ayakta bekleyecekse kenarda beklemesi gerektiği gibi. Ama bunları öğretirken çocuğa şunu söylesek, ya örnek veriyorum, yer vermekten bahsediyor. Günümüz gençlerinin büyük problemi otobüste yaşlılara yer vermek. Bununla ilgili savaşları duyuyoruz, tartışmaları.
Evet, evet.
Kitapta bununla ilgili çok güzel bir şeyden bahsetmiş. Çocuklukta hiç ona masaya önce oturma hakkı tanınmayan veya niye masaya onun sonradan oturması açıklanmayan çocuk büyüdüğünde ayakta bekleyen yaşlıya yer verebilme duyarlılığını göstermeyecek. Oysa ona şunu desek, yetişkin bir insanın, yaşlı bir insanın senin kadar ayakta duracak gücü ve enerjisi yok. Dolayısıyla bu yüzden aslında senin ayakta durman daha kolay olacaktır ona göre.
Hı hı.
Bu şekilde ona yardımcı olabilirsin. Açıklasak, çocuk bunu kendiliğinden yapmayı öğrenecek.
Hı.
Yani her şey aslında açıklamak. Ebeveyn olarak görevimiz, ben şunu söylemek istiyorum aslında, anlamlandırıyor olmak ve dayanak olmak.
Mantıklı bir noktaya oturtmak da gerekiyor diyorsunuz.
Evet.
Yani kitap çok güzel farklı bölümlere sahip. Sona doğru gitgide dediğim gibi radikalleşme şeyi artıyor. Tavsiye ediyoruz. Zaten burada hiçbir kitabın tamamını ele almamız mümkün değil.
Hı hı. Hı hı.
Biz en can alıcı noktaları paylaşmış olduk.
Hı hı.
Nihan Kaya hocamıza da tekrar teşekkür ediyoruz bu güzel kitap için. Ne kadar radikal olsa da ağır gerçekler içeriyor.
Evet.
Okunmasını da tavsiye ediyoruz.
Okuması zor olabilir. Şimdi bahsederken de birazcık hatta daha böyle bir sığda gezinerek bazı şeylerden bahsetmeye özen gösterdim.
Hı hı. Hı hı.
Kitabın içinde gerçekten ciddi eleştirdiği, hem toplumsal değerleri hem dini değerleri eleştirdiği, farklı bir gözden baktığı yerler var. Ama bu atılımları yapmasaydık da bugün acaba Freud'la ilgili psikoseksüel gelişim kuramını konuşabilir miydik?
Hı hı. Yani.
Bunlar ihtiyacımız olan şeyler, ihtiyacımız olan sorgulamalar. Benim çok sevdiğim psikodinamik çalışan bir hocam, Ece Naz Ermiş, sevgili Ece Naz Ermiş, şunu derdi: çocuk yaslanılan değil, çocuk yaslanılan olmamalı, çocuk yaslanılan değildir, yaslanandır derdi.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla toplumumuzda sıklıkla çocuğa yaslanıldığını görüyoruz.
Oysa her zaman için çocuğun yaslanan olması gerektiğini unutmamamız gerekiyor.
Onun bize ihtiyacı var sonuçta. Evet. Dilan Durmaz, klinik psikolog Dilan Durmaz'a çok teşekkür ediyoruz. Bugün dediğim gibi Nihan Kaya'nın İyi Aile Yoktur kitabını konuştuk. Kapanırken de tekrar hatırlatayım. YouTube'da Hayat Psikoloji, Instagram'da Hayat Psikoloji'yi takip edebilirsiniz. Yorumlarınızı oradan bize iletebilirsiniz. Görüşmek üzere tekrar.
Görüşmek üzere. Herkese sağlıklı günler dileriz.